Herkese Münih'ten merhaba, ben Doğacan. Enginarların Bile Kalbi Var YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birazcık çocukluğumuza gideceğiz ve en sevilen pastane ürünlerinden biri olan acıbadem kurabiyeleri yapacağız. Evde yapması oldukça kolay bir tarif. Ben malzemelerimi hazırladım. Şimdi sizlerle paylaşacağım ve daha sonra da tarife geçeceğiz. Acıbadem kurabiyelerini yapmak için ihtiyacımız olan malzemeler şöyle. yüz yirmi beş gram toz badem, yüz yirmi beş gram pudra şekeri, yirmi tane badem, iki tane yumurtanın beyazı, birkaç damla limon ve birkaç damla da acı badem şurubu kullanacağız. Öncelikle yumurtaların sarılarını ve beyazlarını ayırıyorum. Bunun için bence en etkili ve en iyi yöntem de şu. Yumurta beyazlarını şimdi kullanacağım ve yumurta sarılarını da daha sonra kullanmak üzere streç filmle sararak buzdolabına kaldırıyorum. Bir hafta içinde tüketmenizi tavsiye ederim. Ben ayaklı mikser kullanarak yapacağım ancak el mikseriyle de yapabilirsiniz. Öncelikle yumurta beyazlarını, pudra şekerini ve birkaç damla limonu çırpıyorum. Birkaç dakika düşük devirde yumurta beyazlarını ve pudra şekerini çırptım. Şimdi birkaç damla badem aroması ekleyeceğim. Ve otuz saniye daha çırpacağım. Diğer yandan toz bademleri de bir tencereye aldım. Altını çok düşük ısıya ayarlayacağım. Pişirmekten ziyade biraz ısıtacağız diyelim. Birkaç dakika sonra yumurta ve şeker karışımını ilave edip spatula ile durmadan karıştıracağız. Bademler bir iki dakika kadar hafifçe ısındı. Yalnız çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yumurta olduğu için hemen pişebilir. O yüzden çok sıcak olmaması gerekiyor. Şimdi şeker ve yumurta aklarını ilave ediyorum ve macun kıvamına gelene kadar birazcık karıştırıyorum.
Bu aşamada karıştırmayı hiç bırakmamamız gerekiyor. Birkaç dakikadır karıştırıyorum ve bence artık hazır gibi görünüyor. Şöyle birazcık akışkan bir macun kıvamına gelecek. Bence bu tamamdır. Altını kapatıyorum. Şimdi tekrar miksere alacağım ve birkaç dakika çevirerek soğumasını sağlayacağım. Karışımımı ikinci kez mikserden geçirdim ve iyice ılıttım. Şimdi bir sıkma torbasına aktaracağım. Fırınımızı da yüz yetmiş beş dereceye ayarlıyoruz ve ön ısıtmamızı yapıyoruz. Acıbadem hamurunu sıkma poşetine aldım. Bir bardağa yerleştirirseniz çok daha rahat oluyor. Şimdi şöyle ağzını kapatarak çeviriyorum. Uç kısmını birazcık makasla keseceğim. Daha sonra da eşit büyüklükte birazcık aralıklı bir şekilde fırın tepsime yerleştireceğim. Kurabiye harcını aşağı yukarı eşit boyutlarda tepsime yerleştirdim. Üzerlerine badem koymadan önce yapmam gereken bir şey daha var. O da tepsiyi birazcık sert bir şekilde tezgaha vurmak ve böylece iyice oturmasını sağlamak. Şimdi ortalarına birer badem yerleştireceğim ve yüz yetmiş beş derecede tam on yedi dakika pişireceğim. Tam on yedi dakika acı bademler pişti. Üzerine dokunduğumda içeri çöküyor ama artık dışarı alma vakti geldi. Çünkü arkada gördüğünüz gibi altları kızarmaya başladı. Dışarı alacağım ve soğumaya bırakacağım. Kurabiyeleri fırından çıkardıktan sonra soğutmamız çok önemli. Zira alt tarafı kağıda yapışabiliyor. O yüzden şöyle bir yarım saat kadar beklettim. Şimdi şöyle sıyırarak çıkartıyorum. Ve kolaylıkla çıkmış oluyor. Şimdi servis için hepsini tabağa alacağım ve tadıma geçeceğiz.
Ve acıbadem kurabiyelerim hazır. Tam on yedi dakika yüz yetmiş beş derecede pişirdim ve daha sonra da yarım saat kadar dışarıda soğumaya bıraktım. Bu soğutma faslı oldukça önemli. Çünkü pişirme kağıdına tabanı yapışacaktır ve hemen kaldırmaya çalışırsanız da kurabiyeleriniz parçalanacaktır. Böyle olmasını da istemeyiz. Bu şekilde bütün kalmasını istediğimiz için soğuduktan sonra kağıttan sıyırmamız gerekiyor. Bugün tadım kısmında yalnız değilim. Diğer videolarımdan farklı olarak arkadaşımı davet edeceğim. Kendisi tam bir acıbadem kurabiyesi canavarı. Bakalım kurabiyelerimi beğenecek mi? Evet, misafirim geldi. Hoş geldin Gökçen'cim, nasılsın?
Hoş bulduk Doğacan'cığım. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim ve heyecanlıyım tabii ki. Sana acıbadem kurabiyelerini tattırmak istiyorum.
Ben de aşırı heyecanlıyım. Ee, gözümü acı bademlerden alamıyorum. Şimdi konuşurken sana doğru döndüm ama e, aklım onlarda. O yüzden ben de sabırsızlıkla tadımı bekliyorum.
Umarım beğeneceksin. Hiç evde yapmayı denemiş miydin?
Hiç evde denemedim çünkü evde yapıldığı zaman nasıl bir sonuç çıkacağını çok kestiremediğim için pastaneden almak hep daha cazip geldi. O yüzden bugün benim için de önemli.
Aslında gördüğün gibi yapması oldukça kolay. Belki bundan sonra evde sen de denersin.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
O zaman tadıma geçelim. Önce sen başla.
Okey. <laughs> Efsane. Yediğim en iyi acıbadem kurabiyelerinden biri. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ev yapımı bu kadar iyi olacağını hiçbir zaman tahmin etmezdim. Pastanede yediklerimden çok daha iyi. Anlatılmaz yaşanır diyorum sadece. Mutlaka deneyin. Gerçekten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bayıldım.
Açıkçası bu kadar güzel yorumu ard arda duymayı hiç beklemiyordum. Azıcık da eleştiri yap da şey demesinler. Oo, getirmiş arkadaşını burada falan.
Ama yemin ederim eleştiri yapabileceğim hiçbir şey yok. Efsane. Hiçbir şey diyemem.
Tamam.
Yani kötü hiçbir şey <laughs> söyleyemem. Vallahi diyemem. Yani yani yemin ederim pastanede yediklerimden çok daha iyi. Yani ne diyeyim? <laughs> Evde mutlaka deneyeceğim. Ya da istersen sen bize gel, biz de yap. <laughs>
Bunları senden duymak gerçekten beni çok mutlu etti. Bu arada söylemem gerekiyor, on yedi dakika çok yeterli. Sakın on sekizinci dakika pişirmeyin çünkü sertleşeceklerdir. İçi yumuşacık ve dışı da kıtır kıtır. Tam olarak olması gereken kıvam bu.
Kalanını yememek için kendimi çok zor tutuyorum.
Hadi o zaman biz birer kahve yapalım ve de videomuzu kapatalım. Umarım bu tarifi siz de denersiniz ve de benimle yorumlarınızı paylaşırsınız. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Benim için iyi oldu.